İstanbul gezisi yaparken Chapters mağazasına uğramıştık biliyorsunuz ve ben oradan biraz alışveriş yapmıştım. Şimdi o alışverişlerimi inceleyeceğiz. Harikulade Chapters ürünlerim var. Ben zaten uzun zamandır Chapters kullanıcısıyım. Yıllardır. İlk Chapters'ımı kız kardeşim doğum günü hediyesi olarak vermişti. O yüzden size bendeki diğer Chapters ürününden bazılarını da göstereceğim. Şimdi ama önce Chapters'ın bu zarif poşetindeki en son aldığımız ürünlere bakalım. <laughs> Aslında paketliydi, bağlıydı. Ama ne yazık ki ben onu e, açmış bulundum. O yüzden size şöyle içerisinden göstereceğim. Seyahat çantası aldım. Bende henüz hiç yoktu. Şöyle bir tane de gözü var gördüğünüz üzere. Şimdi ikinci ürün şöyle yine kendi adımın baş harfi ve kalp olan. Aldığım bütün ürünler kalpliydi. Bir diğer ürün de şöyle bir kalem. Turuncu, pembe, şöyle bir turuncu kalbi var. Bunlar Nişantaşı mağazasından aldığım ürünler. Ben daha önce İzmir mağazasını ziyaret ettim. Aynı zamanda zaten kendi web siteleri üzerinden online sipariş veriyordum. Benim e, ilk Chapters'ım şöyle bir planner. Tabii bu planner dolu. Bu benim çok sevdiğim başka bir Chapters planner'ım. B kalp olan. E, bu rengi ve bu dokuyu çok istiyordum. Üstünde böyle noktalar var, görebiliyor musunuz? Evet, şöyle göstereyim. İçi böyle güzel. Şöyle ara ara göstereyim. Bunu da böyle notlar almışım, doldurmuşum. Bunlara yeni refiller alarak e, aslında tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz. Chapters bu anlamda sürdürülebilir olması e, ve hani uzun ömürlü olması sebebiyle de çok kıymetli. Şimdi tabii burada kutuda başka şeyler var ama bakın daha kutusundan çıkmamış bir <laughs> kalemim var. Yani alıyorum, kullanmam da gerek sanırım. Bunu bir düzene sokacağım. Yine başka çok şık bir kutu değil mi? Başka bir Chapters kalemi, hemen şöyle bakalım. Bakın bu tam bir Pinterest kalemi ve bakın başka bir renk bunu. Bu yeni aldığım. Bu daha önce aldığım. <laughs> Bu hala paketinde, tamam söz veriyorum. Gerçekten kullanacağım. Çok sevdiğim ürünler olduğu için paylaştım. Reklam değil. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin.